Gazeteci Hasan Tahsin bin sekiz yüz seksen sekizde Selanik'te doğdu. Fevziye Lisesi'nde okuduktan sonra devlet bursuyla Paris'e giderek Sorbonne Üniversitesi Siyasal İlimler Akademisi'ni bitirdi. bin dokuz yüz on altıda İzmir'e gelerek Osmanlı Sulh ve Selamet Cemiyeti'nin sözcülüğünü yapan, insan hakları anlamına gelen Hukuku Beşer gazetesinin baş yazarlığını yapmaya başladı. Hasan Tahsin takma adını kullanan Osman Nevres, o güne kadar yazılarında hep direniş ve bağımsızlık fikrini savundu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı İmparatorluğu için yapılan yeni işgal planları sonucunda Yunan kuvvetleri on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etti. İşgalin ilk günü Hasan Tahsin, Yunan Efsun Alayı askerlerinden birini tek kurşunla öldürerek Türk direnişini başlatan sembol isim oldu. Yunan askerlerinin karşı saldırısıyla şehit düşen Hasan Tahsin, Sütçü İmam ve Nene Hatun gibi vatanını seven, milli mücadelenin ölümsüz isimlerinden biri olarak tarihe adını yazdırdı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Hasan Tahsin'in anısına İzmir Konak Meydanı'nda İlk Kurşun anıtı dikildi.